Evet, beşken ben Pa şirketi, yani Kurtlar Vadisi dizisi başlarken orada Pa görürsünüz. E, film sektöründe pano olarak sanırım var ama hani dizinin başlangıç e, ne derler işte orada Pa diye görünür bu sembol. Sembol. Peki nedir, neydi? E, şimdi şöyle oluyor. beş yaşındayım, beş buçuk kıdem subayım falan. E, Necati beni çağırıyor ve Necati ile sohbet ediyoruz ve Pa hakkında konuşuyoruz. Sanırım Pa bir şirketti. Necati'nin ortak olduğu veya bağlantılarının olduğu veya şirketin sahibi olduğuydu. Burada Pa hakkında Necati ile sohbet ediyoruz ve burada Pa hakkındaki bilgileri biraz Necati bana veriyor ve Pa şuymuş. Dediğim gibi Bilecik, İzmit veya Sakarya'nın yani oralarda haller meyve sebzeleri dondururlar. Dondurdukları için meyve sebzenin hücre yapıları bozulur. Pa şirketi bu meyve donmuş meyve sebzeyi alır, hücre yapılarını yeniler, yani onarır ve tekrar piyasaya sürermiş. Ama biraz aile burada işleme maruz bıraktığı için biraz pahalı olarak piyasaya sürermiş, tamam mı? Şimdi bunu Necati diyor ve şöyle diyor, yani bizim elimizde, yani biz pazarda biraz pahalıya sattık, e, satamadık daha doğrusu diyor. Elimizde kaldı. Şimdi bana diyor, e, şimdi yeniden depoyu koyacağız ama diyor burada depo lazım bize, rutubetli depo diyor. Ya da bunları bölge dışına veya yurt dışına satma imkanımız var mı? Bunu sağlayabilir misin diye burada Necati bana böyle bir soru soruyor. Tamam, böyle bir görüşme şey yapıyor. Yani burada Pa şirketi Necati'nin deyimiyle buydu. Bu işlemi yapıyordu. Ve e, burada şirketin elinde bazı meyve sebzeler kalmıştı ve depo arayışlarının, depo ihtiyaçları vardı. Ve hani burada ben hani soruyorum Pa ne demek falan diyorum. Burada şey diyor mesela, siz pazar diyorsunuz diyor bana. Biz panayır derdik diyor. Tamam mı? Pa işte bunu temsil ediyor diyordu. E, tam tam olarak hani Necati mi kurdu bu şirketi, oraları bir şey diyemeyeceğim. Bağlantıları vardı bu Pa şirketiyle ve Pa şirketinin burada yaptığı da buydu. E, yap, hücre yapısı bozulmuş meyve sebzeleri onarmak ve yeniden piyasaya sürmekti. Pa şirketi bunu yapıyordu, tamam mı? Ama bu ara Necati depo arayışındaydı ya da ellerindeki meyve sebzeyi satın alacak birilerini arıyordu, tamam mı? Ve burada biraz yardım istedi. Yani bir şeyler yapabilir misin, bir şeyler ayarlayabilir misin diye. Tabi bilmiyorum o ara yani pek fazla, en az o ara bir bağlantılarım pek yoktu. Hani burada şöyle e, yani en son sohbet şuraya geldi. Necati diyor bari ben yapayım depo diyor dedi. Sen bana sıva verebilir misin diyor. E, sıva neydi? Bir çimento çeşididir ve sıva çimentoları, tamam mı? Ee, şimdi bu rutubetli depoları yapabilmek için aslında sıva çimentosu gerekir. Hani toprağı kazarsınız, tamam mı? Oraya beton veya çimento değil de sıva koyarsınız. Bu sıva çok e, rutubetlenir ve rutubetli depoyu yapmış olursunuz. Meyve sebzeler böylelikle bozulmaz. Ee, bari diyor ben yapayım, sen bana sıva verebilir misin diyor. Onu yapabilirim diyorum, tamam mı? Burada işte Necati sanırım Polat İnşaatı kuracaktı ve e, sanırım burada Polat İnşaat'ta yaptığı şey depo, rutubetli depo e, yapmak olacaktı bir yerde. Burada ben beş yüz bin euro karşılığında kendisine e, sıva çimentoları veriyorum ki hani bu sıva çimen, kendisine verdiğim sıva çimentoları e, rutubet depoları yapmak için önemliydi. Peki sen kendi yapacağın, yapmayı planladığın depo plazalarında Bir katta rutubetli e, depo katı yapabilir miydim? Bu da mümkündü. Nasıldı? O duvarların içini toprakla doldururdum. E, duvarı da sıvadan yapardım ve e, o toprak, toprağın bir bağlantısına hava kanalları açardım ki toprak e, şey yapsın diye. Böylelikle benim yapacağım depo plazalarında rutubetli bir kat, depo katı olabilirdi. Onu da altını çizeyim. Burada en son sohbet oraya geldi Necati ile. Hani bari ben yapayım. Yani sen depo ayarlayabilir misin? Ya da malları, bu elimizde kalan malları satın alacak birilerini bulun bir sohbet ettik ama o ara bilmiyorum bağlantılarım yoktu <coughs> galiba. Ya da e, an boş yerler falan yoktu. Bilmiyorum yani şimdi şey olarak. En nihayetinde bana e, bari sıva ver. E, ben kendime <laughs> depo yapayım iyi gelin. Onu yapabilirim dedim. E, yüz, beş yüz bin euroya kendisine sıva satıyorum. E, sıva çimentosu satıyorum. E, bu euroları en, bir ara şeye koymuştum sanırım. Çimsa <laughs> fabrikasının oradaki e, kasaya koymuş olabilirim. Anladın mı? E, yani ne kadar sıva verdin? Verdim yani. Ama kalite babında kalitelilerdi. Özellikle bu sıva verdiğim sıva çimentoları rutubet depolar için idealdi, tamam mı? E, beş yüz bin euro karşılığında kendisine veriyorum sıva çimentoları. Burada Polat İnşaatı o kuruyor sanırım. Yani haberleri geliyor. Biraz bu şekilde geliyor. Hatta dediğine göre yerin yerde birkaç katlık e, depo alanı falan oluşturuyor gibi şeyler de geldi kulağıma, anladın mı? Ama e, tabii yerin altına yapılabileceği gibi yerin üstünde de depo plazaları, pardon, rutubetli depo alanları yapmak mümkündü. E, ama nasıl yapılırdı? E, burada çimento veya beton dökülmez de toprağın ardına direkt sıva sürüldüğü zaman işte o sıva rutubetlenme olunurdu ve ora rutubetli depo olarak kullanılabilirdi. Buralarda sebze meyveler saklanabilir, yapıları bozulmaz, sağlıklı bir şekilde yenilebilirdi tarladan, tarladan gibi, anladın mı yani? Ee, bu Pa şirk beşgen ben Pa şirketi budur. E, Necati'den öğreniyorum açıkçası bu şirketi e, yaptığı şeylerden biraz bahsediyor. İşte dedim bu işlemi yapıyordu. Pazara da sürdü ama biraz pahalıya sürdü herhalde ürünleri, tamam mı? Satamadılar galiba. İşte hem yeni bir depo arayışında ya da bir ürünleri satın alacak birilerini istiyordu. İşte bazı bağlantılarım var mı, bu işi halledebilir misin gibi sohbetler oldu. Ama o ara bu, bu alanlarda pek bağlantılarım yoktu sanırım. Ve en son bari ben kendime yapayım rutubetli şey, bana sıva verebilir misin dedi. Onu yaparım dedim ve beş yüz bin euroya <laughs> kendisine sıva veriyorum. Şimdi tabii çok görünebilir ama çok değil. Yani ki o zaman hani euro o kadar da absürt bir rakam değildi, anladınız mı? Yani beş yüz bin eurodan bir, bir buçuk milyon T L yani. Hani o depoyu kiraya verse yani şey olaraktan iyi kar elde edebilirdi galiba, bilmiyorum yani.
Tabii hani tabii öyle yani şey olaraktan, tamam mı? Tabii rakamlarda aşağı yukarı böyle ama pek de emin de değilim yani, onu da söyleyeyim ama e, sanırım beş yüz bin euroya sıva çimentosu veriyorum Necati'ye. Sonra Polat İnşaat'ın elindeydi bu sıva çimentoları. Burada işte aldığım haberler doğrultusunda kendisi Polat İnşaat'ı ne kurmuştu, tamam mı? Ee, işte Necati ile görüşmemiz, kendisi biraz Pa şirketi üzerindeydi. Böyle bir sohbetimiz oldu yani, yanlış anlaşılma olmasın. Ee, birkaç çeşit de sıva çimento çeşitleri vardır. Benimki Necati'ye verdiğim bu rutubetliler için sanırım en ideal ve uygun olanıydı. Tamam mı? Ee, yani rutubet depolar için ideal ve uygun olanıydı. Ee, benim Oktay Kaynarca'yla yani Şahır'la ortak olduğum o gazinoda da muhtemelen dediğim gibi bu işe girmiştim. Rutubetli depo şeklinde büyütmüştüm ya da yapmıştım sıfırdan, orada öyle bir işleme kalktık. Onu da söyleyeyim. Ee, tamam mı? Ama bu rutubetli depolar yerin altına yapabildiği gibi dediğim gibi aslında yerin üstünde de yapılmaları mümkündür. Hani bir tek fark burada ne? Tamam, toprak, sıvı ama burada işte toprağa bir de havalandırma kanalı eklemek gerekirdi. E, bilmiyorum ben kendi yap-, yaptıracağım depo plazalarında bir rutubetli kat yap olduğunu bırakacak mıydım? Oraya bir şey diyemeyeceğim, tamam mı? E, valla beş yüz bin euroya verdim. O ara T L, e, Euro'da çok şey değildi T L ile, anladım, onu da söyleyeyim ama e, açıkçası benim sıvı verdiğim sıvı çimentoları biraz uygundu bu buraya. Uygundu yani, yani anladım yani. Onu da söyleyeyim. Ee, Necati ile böyle bir olaya girdik. Ee, böyle bir iş ticaret döndürdük. Ee, öyle şey öyle bir konuşmayla başlıyoruz. Sohbet ediyoruz yani. E, Pa şirketinden bahsediyoruz ve öyle diyor hani bizde panayır derlerdi, sizde pazar diyorlar diyor, tamam mı? Ee, o yüzden Pa koymuş ya da koyuldu bu şirketin ismi. Pa diye geçiyor şirket, tamam mı? Yaptığı şey yapıları bozulmuş ıı, sebze meyveleri eski hallerine döndürmek, anladınız mı? Bunu yap- yapıyordu bu şirket. Ama aile bir işe maruz bıraktıkları için pahalı oluyordu biraz. Yani değil, normalde o bölgelerdeki hal sahipleri genelde dondurma yöntemiyle me- meyve sebze saklar ama bu o sağlıklı bir yöntem değil. E, rutubetli yöntem veya nem emici yapıların bulunduğu depolar ya da mermer yöntemi sağlıklı olan yöntemlerdir. E, tam olarak e, durum böyle. E, anladınız mı? <clears throat> beş yüz bin euronun da olayı biraz budur. beş yüz bin euro. E, Necati'nin elinde eurolar ne arıyordu? Bunun için YouTube'umdaki Holding Mafyacılığı adlı videoya bakın. Burada Necati ile Avrupa'da <laughs> biraz mafyacılık yaptık. Anladın mı? <laughs> Ee, dediğim gibi çok tecrübeliyim. Ünlüleri güzel kullanıyorum. Onu altını çizeyim. <laughs> Ünlüleri kullanma ve nemalanma olayında bir üstad sayılırım. Malum Hollywood'dan kaynaklı, Karl'dan kaynaklı. Orada da benzer ve başarılı işlerim olabilir. Bu işleri iyi yapabiliyorum, anladım yani. Gibi yani şey olaraktan. E, bu konuda diyeceğim budur. Pa şirketi neydi? İşte o ara böyle oldu. En nihayetinde burada ne ben de sanırım derim burada iki şey istiyordu aşağı yukarı ama bağlantılarım o ara yoktu, tamam mı? En nihayetinde ben kendime yaparım dedi depo, rutubet depo yaparım dedi. Sen sıva verir misin dedi. Veririm dedim.
Verdim yani beş yüz bin euro karşılığında. E, bu kadar. Yani benim Pa şirketi ile ilgili diyeceğim budur. O ara Necati ile yaptığımız ticarette aşağı yukarı böyle bir şeydir. E, Pa şirketiyle bağlantıları vardır. Polat İnşaat'ın da sanırım Necati kuruyor veya onunla da bağlantıları vardır. Ee, burada Polat İnşaat ortaya çıkar çıkmaz da sanırım ilk icraatları bir rutubet depo işine girmek olmuştur galiba. Yani o aralıklarda içindeyim, tamam mı? Ee, benim burada yaptım. Ben orada Necati'ye sıvı çimentosu veriyorum. Ee, birkaç çeşit sıvı çimentosu vardır. Bu rutubet depolar içinde yani verdiğim öyle biraz öyleydi. Yani beş yüz bin euro karşılığında öyle bir ticaret döndürdük kendisiyle. Ee, Pa şirketiyle ilgili diyeceğim şimdilik bu kadar. Başka bir şey yok. Öyle gittik sohbet ettik yani. Ama sohbetin içeriği aşağı yukarı böyle bir şeydir. Ee, en nihayetinde bu sohbet biraz ticarete dönüştü. Ee, böyle oldu sonrasında. Bu tabii bu sıvı çimentoların üretimine karşı şimdilik bir şey diyemeyeceğim. Ee, yani birkaç çeşit. Neyse oralara bilmiyorum hani sıvı çimentoları böyle yani o şey olarak oralar. Ee, şimdi bilmiyorum aklıma şimdilik bir şey gelmiyor. O yüzden biraz oyalanarak biraz şey öldürüyorum, tamam mı? Hmm, daha öldürüyorum şu anda.
Bu Pa şirketi ile ilgili diyeceğim budur. Bu şirkette Necati'nin bağlantıları vardı. Yaptığı şey oydu. O ara biraz zarardayız sanırım. Ee, ya rutubetli yani depoya ihtiyaçları vardı. Ellerinde bazı sebze meyveler vardı. Ya da bu meyve sebze alacak bazı müşterilere ihtiyacı vardı. Ee, benim o ara bağlantılarım olmadı. O için e, o pek yardımcı olamasam da sonra işte ticarete dönüştü iş. E, ben sıvı çimentoları vardı. Yoksa da üretebiliyordum. Fabrikam var çünkü. Anladın mı? Bana öyle bir ticaret yaptık sonra o kadar yani. Şey olaraktan. Ee, bu Pa şirketiyle ilgili diyeceğim bu kadar. Polat İnşaat'la ilgili diyeceğim de e, sanırım Necati kurdu yani. Anladım. Orayı da öyle şeyle söyleyeyim. Şimdi birileri arabalarının kapılarını çarpıp duruyor amına kodum dölleri. Neyse vesaire vesaire. Bu konuda bakayım ekleyecek, ekleyeceğim şimdilik bir şey yok.